Evet, bugün on üç Aralık iki bin yirmi dört tarihi. Şu anda başkent Kiev'de popüler caddesi olan Khreshchatik'te sizlere biraz çekim yapmak istedim arkadaşlar. Bugün çok yoğun geçen bir gündü. Çünkü özellikle e, başkent Kiev dahil olmak üzere ülkenin e, birçok şehrine iki yüzden fazla roket ve drone saldırısı düzenlendi. Gerçekten de şu anda arkadaşlar o günü yaşadığımız bu saatler içerisinde tabii ki sakin bir Kiev akşamı şu anda. Ee, çok kısa süreler öncesinde yağan kar şu anda tutmuş değil tabii. Şu anda yerlerde kar var ama e, hava buz gibi arkadaşlar. Çok soğuk bir hava. İnanılmaz bir soğuk hava var şu anda başkent Kiev'de. Şu karşımda görmüş olduğunuz e, Torgovi Center, yani alışveriş merkezi, başkent Kiev'in en pahalı alışveriş merkezi S U M A V M. Burayı daha öncesinde gelmiş olanlar mutlaka biliyordur. Ee, Khreshchatik'in en popüler caddesi burası. Ya çok öncesine baktığımız zamanlarda, bu zamanlarda yeni yıl hazırlıkları yapılırdı. İnsanlar cıvıl cıvıl, hava soğuk bile olsa cıvıl cıvıl, çok farklı bir e, ortama sahipti Khreshchatik Caddesi arkadaşlar. Şu anda Khreshchatik Caddesi'nde biraz sizlere çekim yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince. Gerçi çok soğuk bir hava var. Ee, yürüyerek sizlere etrafı göstermek istiyorum. İnsan gerçi kalabalığı da çok fazla. Aslında hareketli şu anda. Akşam saatleri, işten çıkış saatleri ve e, şu anda yoğun bir trafik var. Etrafta insanlar gene var. Şöyle etrafı çekip size göstermeye çalışıyorum. Evet. Gene de yoğun bir gün arkadaşlar. Dediğim gibi çok sıkıntılı bir gündü bugün. Özellikle başkent Kiev'de çok fazla roket ve drone saldırıları oldu. Ee, Ukrayna genelinde. Özellikle yine Rusya enerji hatlarını e, temel alarak bu bölgelere daha çok enerji hatlarına saldırılar düzenlendiği söylendi. E, şunu da söylemek istiyorum. E, elektrik kesintileri çok fazla sıklıkla uygulanmaya başlandı. Özellikle başkent Kiev'de. E, özellikle gün içerisinde üç veya dört kez elektrik kesintileri oluyor arkadaşlar. Bu sebeple çok fazla e, elektrik sıkıntısı yaşanması sebebiyle özellikle e, bizler çok fazla sıkıntı çekiyoruz. Elektrik olmayınca tabii ki ısıtı, ısıtma problemleri de yaşıyor şu anda Kiev ve çok soğuk bir hava içerisinde e, ekonomik olarak elektrik e, elektriği kullanmaya çalışıyor Kiev halkı.
Durumlar böyle. Sizlere ben elimden geldiğince e, videolar paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki şu andaki e, en önemli nokta bugün e, başkent Kiev'e ve diğer ülkenin diğer şehirlerine yapılan saldırılardı. Durumlar böyle arkadaşlar. Kiev onun dışında dediğim gibi daha önceki videolarımda paylaştığım gibi çok hareketli. Yani herkes işinde, gücünde, hayat bir şekilde devam ediyor. Yeni yıl kutlayanlar da var, kutlamayanlar da var. Görüyorsunuz karşıda tam bir kafe var. Kafenin önünde. Evet, kafenin önünde şöyle yeni yıl e, ağacını dikmiş. Herkes kendince bir şekilde eğlenmeye çalışıyor. Eğlenmeyenler de var arkadaşlar. Evet, şu anda L C Waikiki. Evet, durumlar böyle. Yeni videolarla sizlere elimden geldiğince paylaşımlarda bulunmaya devam edeceğim. Şu anda Arena City'ye doğru yürüyorum. Karşımdaki yolun sonunda Arena City var. Yine buraya daha önce gelmiş olanlar mutlaka biliyordur. Arena City burası, buranın özellikle Khreshchatyk Caddesi'nin sonunda yer alıyor ve e, eğlence, eğlence merkezinin önemli bir noktası arkadaşlar. Evet, kafeler, restoranlar, her yer açık şu anda. Dediğim gibi birçok nokta açık. Hayat bir şekilde devam ediyor. Savaş olmasına karşın tabii ki niyetimiz, dileğimiz savaşın bir an önce bitmesi. Ee, işte şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Evet, karşıya doğru gidiyorum. Hava çok soğuk şu anda arkadaşlar ve e, videoyu birazdan sonlandıracağım. Çünkü gerçekten <laughs> elim dondu yani. O sebeple herkese sevgiler, saygılar diliyorum. Karşımda da yeni bir tane restoran. Ee, Gürcistan mutfağı arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.